Şimdi Emrah'cığım, biz normalde şeyi hallederiz. Abim ehliyet almak istiyor. Reis, normal araba mı, tır mı, kamyon mu?
He.
Ne istiyorsun?
Ya ne var işte ya.
Normal araba.
Kamyona işim olmaz.
Kamyon işi olmaz diyor kardeşim.
O zamanları çıkartmadık.
Evet. İlkokul kaçtan terksin abi sen?
Beşte
Tamam, adamı ilkokul aldı mı diplomanı?
ya çoktan aldık da beşten çıktık dedik ya.
Ya beşten çıkmış da diplomasını... <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Seninle alakalı burada bir şey konuşuyorum. Topla. Adam bir şey hemen gitti. <laughs> Oğlum gel. Senin ehliyetini çözeceğiz burada. <laughs> Allah, adam gitti ya. <laughs> Dur gelsin, devam ederiz. Makara ya. Ya benim abim zihinsel engelli. Adam araba kullanmayı çok istiyor. Bir ara araba kullandırdık buna, başımız büyük bir belaya giriyordu. Boş araziydi ama arabayı yani düz arazide terse ters dönüyordu araba. O tabii o anları kameraya falan çekmedik. Öyle bir durumda söz konusu değil de o anlık geliştiği için e, onunla alakalı <laughs> o videoyu zaten çeksem var ya <laughs> yani bayağı bir makara olurdu. Neyse geldi. Evet. Evet Emrah'cığım. Şimdi abim e, ehliyet almak istiyor. Normal araba be kardeşim. Neyse işte.
Şahin de kullandım, motor da kullandım, her şey kullandım ama
Bak adam her şeyi kullanmış.
Skoda da kullandım.
Diyor ki tır ya da kamyon kullandı mı diyor.
Yok, kamyonu vermiyorlar.
Tır.
Tır vermezler.
Anladım.
Frenleri sakat.
Frenlerde sıkıntı olduğu için kullanmıyormuş.
Şahin'le kullandım. Bir.
Biz Şahin ehliyeti almak istiyoruz. Doğan olur mu?
Yani var.
Ya ona yakın bir şey zaten.
Doğan da var, Şahin de var.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Sen ne tarz ehliyeti istiyorsun?
Ne bileyim, cip işte.
Yani cips kullanabilirse cips.
Tamam. Diyor ki önümüzdeki hafta içi gelin Cengiz abinin diyor, reisin diyor kaydını yaptıralım diyor.
Zamanında oku okumadık da. Ha, olur lan. Hiç aklıma gelmedi.
Tamam. He, kaydını yaptıralım diyor.
Okuma.
Raporu diyor her türlü ayarlarız zaten diyor. Diploma falan da bizden diyor. Sıkıntı yok diyor. Onu hallederiz diyor. Tamam mı? Çıktıdan alırım.
Yani her türlü kullanıyoruz.
<laughs> Ya reis her türlü araba kullanıyor.
Biliyor musun?
Sıkıntı yok.
Anada kullandım, onu kullandım ama iddiaya girdik, öyle kazandık.
Ya reis daha önce ehliyeti kazanmış. <laughs> Alkolden mi kaptırdın oğlum?
Yok.
Ne diyorsun lan?
Hayır, hayır.
He.
İddiaya girdik.
İddiaya girmiş he.
Ondan sonra kazandık, ondan sonra arabayı geri verdiler. Efendim tut, tutmadı ki parayı geri, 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 arabayı geri verdik.
He. <laughs>
Öyle.
Anladım reis. Tamam reis, senin ehliyet işini hallediyoruz. Emrah'cığım hallediyoruz değil mi? Sıkıntı yok. Diyor ki Cengiz abinin ehliyeti bizden diyor. Biz ehliyeti veririz. Artık iş ona kalmış diyor ondan sonra diyor. Kullanırsın değil mi reis? Otomatik mi manuel mi?
Fark etmez. Her türlü kullanır.
Ya, işte bu. Tamam. Özel güvenlik reis bu işi hallediyor. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ne zaman gelelim? Tamam Emrah'cığım. on beş gün sonra sendeyiz kardeşim o zaman. Tamam. Ben bütün evrakları toparlayayım. Reisi getireyim. Kaydını yaptıralım. Ee, önce sınav, sınavı nasıl geçecek bu adam peki? Reis sınavda sıkıntı olur mu? Geçer misin?
Sıkıntı yok.
Reis diyor sınavı da geçerim diyor. Sıkıntı yok diyor. Tamam. Direksiyonda zaten sıkıntı yok değil mi reis?
Yok.
Tamam. O zaman Emrah'cığım on beş gün sonra sendeyiz. Reisin kaydını yaptıralım. Hızlı bir şekilde de e, sınavı zaten reis hallederiz diyor. Direksiyon da hallederiz diyor. Reisin ehliyeti bir şekilde verelim arkadaşım ya. Reis de mutlu olsun, biz de mutlu olalım. Tamam. Fiyatlar ne durumda kardeşim? Ne diyorsun ya? yedi bin beş yüz. Reis yedi bin beş yüz lira olmuş sınavlar. Ödeyebilir misin? Taksit yaptıralım mı reis?
Fark etmez.
Tamam. Emrah'cığım sen bize güzel bir taksit yaparsan şöyle bir on yıl vadeyle. Ha, reis sıkıntıya girmesin, ufak ufak ödesin.
Tamam kardeşim. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Reis, her gün yüz yüz ödeyebilir misin?
Zamanla olursa rahat çalışırsa rahat olur. Onun zamanında yapıyorduk işte.
Tamam reis. Yani. Tamam. Tamam reis, senin ehliyeti hallediyoruz. Tamam. Hadi ödeme de benden olsun. Peşin veririm. Tamam mı reis?
İşte zamanında yapmadık.
Tamam. Kaydını yaptırıyoruz. Tamam. İsmi Cengiz Demirkan. Sen kaydını yap. Tamam kardeşim, kaydını yap işte. Adam adam gelecek. Adam bu adam kaçıyor mu? Burada duruyor işte. Bak adam rahat. Rahat adam. Hareketler de rahat. Reis her gün yüz yüz ödüyoruz.
He.
Tamam mı? Taksit, ben taksitlendim. Ben de sıkıntıya girmeyeyim.
Yo.
He.
Ne sıkıntı olacak?
Tamam reis.
Baştan bilet alsaydım şey olur.
Tamam reisçim.
Paraları kaçmanın anlamı yok ki.
Hadi ehliyetine hayırlı olsun reis. Ehliyeti alıyoruz. Hadi bakalım.
He.
Hadi bakalım. Trafik kuralına uyacağız değil mi reis? Sıkıntı olmayacak.
Ya benim sıkıntı yok da otobüste sıkıntı var.
Ha, sinyal verirsin değil mi? Sinyal çok önemli. Sinyal verir misin?
Benim, ben her şeyi biliyorum.
He. Reis diyor sinyali veririm diyor. Tamam, sıkıntı yok.
Ben otobüs tamirciydim ben, biliyorsun.
Evet biliyorum reis. Hadi bakalım, hayırlı olsun reis. Reis hayırlı olsun ehliyetin.
Sağ ol.
Eyvallah, hadi bakalım.